Herkese selamlar. Ben Rypley. Bugün sizlere bilgisayarda PS3 oyunlarını nasıl oynayabileceğinizi anlatmak için buradayım. Bunun için öncelikle ihtiyacımız olanları sayıyorum size. Bir adet PS3 emülatörü, bir adet PS3 işletim dosyası ve de tabii ki PS3 oyunları. Ve ben bunların üçünü de size nasıl temin edebileceğinizi bu videoda göstereceğim. Artı bir de ekstra olarak bu bonus kısmı olacak videonun. Oyunların hani PS3 oyunlarını oynarken bunları tabii ki de Steam üzerinden oynamayacağız. Bunları oynarken Steam arayüzünü nasıl kullanabileceğinizi göstermek için ekstradan Steam içinden bir program daha göstereceğim sizlere. O zaman başlayalım. Öncelikle emülatör için yani tek tercih edebileceğiniz seçeneğimiz zaten Rpcs3. Ki bence güzel bir emülatör bu. Hani kendim de kullandığım için biliyorum. Gayet güvenilir, gayet güzel bir emülatördür. Üstelik açık kaynak kodlu olduğu için herhangi bir bence güvensizlik durumu yaratmıyor. O yüzden öncelikle buradan RPCS3'ün indirme dosyasını başlatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten direkt buraya geliyor. Şimdi sizlere PS3 işletim dosyasını nasıl edinebileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle Sony'nin kendi sitesine şuradan göstereyim hızlıca. PS3 Firmware yazıyorsunuz direkt. Zaten burada Sony'nin siteleri çıkıyor. Ben Almanya'da yaşadığımdan dolayı Almanca öneriyor bana siteyi. Burada gördüğünüz gibi indirmesi de bitti. Buradan hani bilgisayarla aktifleştirmeyi seçiyoruz ve update'i indiriyoruz buradan. Hop, şunları hemen hızlıca geçelim. Ve tamamdır. PS3 update'imiz de indi. Şimdi ise sırada bu indirdiğimiz dosyaları nasıl çalıştırabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle RPCS3'ü tümünü ayıklı diyerek buraya ayıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ayıklanıyor zaten direkt. Ve buraya geldi. Şimdi zaten öyle herhangi bir program kurmuyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt burada bir dosya klasörü halinde geliyor buraya. Şimdi biz bunu şu şekilde kullanıyoruz. Açtıktan sonra aşağı doğru indiğinizde zaten şurada RPCS3'ü gösteriyor size. Exe dosyası olarak çalıştırıyoruz. Bu çıkabilir ama dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi işte RPCS PlayStation 3 emülatörü diye anlatıyor size. Buradan bir masa üstüne kısa yol oluşturabilirsiniz. Okuduktan sonra şunu kapatmanızı öneririm. Çünkü sürekli bu sayfayı gösteriyor başka türlü. Şimdi oyun diyorum, emülatörümüzü kurduk. Emülatörün kurulumu bitti. Emülatör içinde ise ufak ayarlar yapmamız gerekiyor sadece. Onları göstermek için. Şimdi öncelikle şu Enable CPU Loop Detection'ı açıyoruz. Ardından GPU'ya geldikten sonra burasını kendinizin ayarlaması gerekiyor kendi isteğinize göre. Ama ben şu şekilde kullanıyorum. Frame limiti 60'a çekiyorum. Ardından bu 720p'de kalacak. Bunu ellemiyorsunuz.
Sonra burada Resolution Scale'ı istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi 4070 Ti kullandığımdan dolayı 2K'ya çekiyorum ve şunu Fidelity FX Super Resolution'a çektikten sonra şunu 95'te 94-95'te bırakıyorum. O güzel bir ayarı oluyor bunun. Bunu zaten multi-thread'de bırakacağız. Ondan yana sıkıntı olmuyor. Bir de ufak hemen şunu da göstermek istiyorum. Eğer oyuna girdikten sonra oyun içinde sürekli ne derler ona? Şurada gördüğünüz shader bilgilerini falan görmek istemiyorsanız bunları buradan kapatabilirsiniz. Ben şunların çoğunu kapatmayı seçiyorum. Şunu açık bırakıyorum Trophy Pop-ups'ı çünkü hani trophy kazanmanızı sağlıyor. <laughs> Eğlenceli bir şey bence. Tabii ki de bu trophy'ler hiçbir şekilde bir PS hesabına gitmediğinden dolayı bir tık anlamsız ama trophy trophy'dir yani. Burada PS'i seçtikten sonra ben DualShock 4 kullanacağım. O yüzden DualShock 4'ümü seçiyorum buradan. Ardından zaten direkt bağlı olduğundan dolayı görüyor ve şurada da gördüğünüz gibi stick şeylerinden anlayabilirsiniz görüp görmediğini, çalışıp çalışmadığını. Bunu save'ledikten sonra şimdi o indirdiğimiz PS3 Update dosyasını ne yapacağımızı göstereceğim size. Buradan Install Prime Firmware seçeneğini seçtikten sonra indirilenler kısmına geliyoruz ve buradan PS3 Update şeyini seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra zaten gördüğünüz gibi direkt indiriyor. Hani kusursuz şekilde indiğini belirtiyor ve direkt sizi şu sayfaya atıyor öncelikle. Bu sayfa ne olduğunu söylemem gerekirse size işte dosyaları eşitliyor. İndirdiğimiz o PS3 sistemini kuruyor ve ondan sonra bitiyor burada işiniz. Şimdi oyunları nasıl yükleyeceğinize geçmeden önce size hemen çok hızlı bir şekilde bunları nasıl Steam arayüzünü kullanarak yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu gerçekten çok kolay bu arada. Hani ben uğraşırken <laughs> bayağı zorlandım. Yani ilk başta çözene kadar bir tık zamanımı aldı. Fakat şimdi ben size anlatacağım için sizin o kadar zamanınızı yiyecek bir durum değil bu. Şimdi şu hemen bitsin. Tamamdır, bitti. Şimdi PS3 şeyimizi kapatıyoruz. Buradan Steam'e geliyoruz. Steam'de NeoBK Overlay diye bir oyun var. Belki bilenleriniz vardır aranızda. Ne olduğu bilinmeyen kanal diye bir YouTube kanalı var. Genelde oyun videoları üretiyor ve bence gayet kaliteli bir kanal, gayet güzel bir kanal. Onların yapmış olduğu bir şey. Zaten yorumlarına indiğinizde NeoBK'nin Twitch yayınlarına falan aşinaysanız direkt oradaki tanıdık simaları göreceksiniz. Mesela Batix. Öncelikle buradan NeoBK Overlay'in yerel dosyalarına giriyoruz. Yerel dosyalara geldikten sonra direkt şunların hepsini siliyoruz. Ardından burada bizim PS3 klasörümüz içindeki tüm dosyaları hiçbirini aksatmadan şuraya atıyoruz.
Bunları da atıyoruz. Ve bu kadar. Bir de bunu yeniden adlandır diyerek NeoBK yazıyoruz ismini. Şimdi göreceğiniz gibi bakın şimdi oynaya bastığım anda açılırsa PS3 emülatörünü açtı bize. Ve şu anda Shift Tab kullanamasam da içine oyunumuzu yükledikten sonra Shift Tab kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Mortal Kombat vs. DC Universe'yi gösteriyor. Şimdi bunu birlikte aç diyerek WinRAR'la açıyoruz bu dosyamızı. Ardından burada Mortal Kombat zaten gösteriyor size hani ISO dosyası türünde. Bunu çift tıklayıp bunu ayıklamaya başlıyoruz. Bunun ayıklanmasının ardından buradan şimdi biz PS3 emülatörümüzü şu NeoBK Overlay'in içine kurmuştuk. Buradan geliyoruz. Yönet dedikten sonra yerel dosyalara göz atlıyoruz. Bunu aşağı alabiliriz şimdi. Burada bir Games klasörü var gördüğünüz gibi. Buna çift tıklıyoruz. Burası boş bir klasör şu anda. Şurası için yeni bir klasör oluşturmamız gerekiyor. Yani ben öyle kullanıyorum. Eğer birden fazla PS3 oyununu aynı anda emülatörün içinde bulunduracaksanız bunu sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Yeni bir klasör oluşturduktan sonra ismini atıyorum. Mortal yazalım direkt. Aynen. Mortal Kombat yazalım. Karışmasın, karışıklık çıkmasın. Mortal Kombat diye yazıyoruz. İndirdiğiniz ISO dosyalarının iki tane dosya türü mevcut. Dosyalama türü mevcut daha doğrusu indirdiğiniz PS3 oyunlarında. Öncelikle bir tane sadece bir ISO dosyası. Hani böyle gözüken bir ISO dosyası değil. Şöyle gözüken bir ISO dosyası ve bunu direkt tutup PS3 emülatörünün içine attığınız anda tüm olayınız bitiyor. Bunlarda ise bunları tutuyorsunuz. Ardından şu dosyanın içine atmanız gerekiyor. Daha sonra şu Games klasörünü açıyoruz. Bitti zaten. Şuraya bakıyoruz. Evet, hepsi bunun içinde. Bunu tutup buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bunların hepsiyle işimiz bitti. Steam'den Overlay'i açıyoruz. Gördüğünüz gibi şunu şöyle yapalım. Bir tane ben masa üstüne... Ha yok. Shortcut'ımız varmış. Tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde konfigürasyonlarını tekrar bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Her şey düzgün. Oyunumuza çift tıkladıktan sonra ufak şöyle bir hani dosyaları doğrulama ve indirme sürecine giriyor hızlı bir şekilde. Ki şurada zaten size diskte ne kadar yer kapladığını gösteriyor. Mesela Mortal Kombat vs. DC Universe oyunu diskte toplamda 6 GB yer kaplıyormuş. 5.81 GB. Ha bu arada şöyle ufak tatlı <laughs> bence güzel bir şey var. Şunu hızlıca şöyle medium'a çekeyim daha rahat görmeniz için. PS3 oyunlarında hatırlarsanız bir oyun üzerinde uzun süre beklediğinizde şöyle o hani hareketli bir simge halinde oynamaya başlıyordu. Buna onu yapmışlar. Şimdi şu hani indirme bitsin, indirme süreci bitsin. Ben tekrardan döneceğim buraya. Ve görmüş olduğunuz gibi indirme işlemimiz bitti. Oyunun içindeyiz. 60 FPS çalışıyor. Hızlıca şuralarını atlıyorum.
Şimdi bakalım. Bu arada ben bunu ilk defa oynayacağım. Yani çocukluğumda Mortal Kombat 9'da önemli ölçüde zaman geçirmiş biri olarak ilk defa bu oyunu görüyor olmak ilginç. Buradan tüm ayarlarını kontrol edebiliyoruz neler olduğunu. Mesela bak bu menüsü falan hoşmuş. Şurada eğer bir... Ha tamam, vibrasyon ayarı kapalı zaten. Bu memnun etti beni. Şimdi şöyle bir önemli bir durum var. Playstation kollarında bildiğiniz gibi PS menüsüne dönmek için bir saniye şunun sesini kısayım biraz. Sesimi çok bastıracak. Heh. PS menüsüne dönmek için bir şey oluyor. Tuş var. Bir Playstation tuşu bulunuyor üstünde. O tuşa burada basarsanız direkt size hızlı menüyü açıyor. Home menüsünü. Buradan işte ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Tropilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Ayarlarınızı yönetebiliyorsunuz. Oyunu bir kere resetleyebiliyorsunuz. Direkt oyundan çıkabiliyorsunuz. Falan falan. Şimdi en güzel kısmını gösteriyorum. Shift 5 bastığımda gördüğünüz gibi tamamıyla Steam arayüzünü kullanabiliyorum. Misal girip arkadaşımla yazışmamı girebiliyorum. Veyahut buradan direkt notlarımı girebiliyorum. Veya direkt F12 basıp bir SS alabiliyorum. Şimdi şuradan bir tek oyunculuğda bir deneyelim bakalım nasıl duruyor. Direkt arcade modunu açalım direkt. Karakterlerimize bir bakalım. Jax var, Scorpion var, Sub-Zero, Liu Kang, Raiden, Sonya. Yani neredeyse tüm bilinen hani şey karakterlerini koymuşlar. Mortal Kombat karakterlerini koymuşlar ama DC tarafında da ucuza kaçmamışlar. Batman'i, Superman'i koymuşlar. <laughs> Bu nasıl bir Batman bu arada? Flash'ı falan koymuşlar. Hızlı bir Scorpion kapışması yapalım bakalım. Karışık olsun. Hem şeylerden dövelim, Mortal tarafından dövelim. Hem de Batman'lerin DC tarafından dövelim birkaç kişiyi. Oo. İlk kapışma da güzel geldi he. Batman vs Scorpion. Şimdi hemen çok ufak bir hareketlere bakmak <laughs> istiyorum. Bu arada kesinlikle sesi kısmamız lazımmış. Bunlar ne? Ha, süper hareket listesi burada, tamam. Havada umarım teleportu sadece havada yapamıyoruzdur. Öyle yazıyor ama <laughs> lütfen yapmış olmayın öyle ya.
Round one.
Bakalım.
Fight!
Şöyle.
Hızlı bir şekilde dövelim Batman'i, bir kim olduğumuzu öğrensin Batman Bey. Oo, bakın mesela bu güzelmiş. Hani
Scorpion wins.
şey var. Hasar yedikçe kıyafetleri parçalanmaya başlıyor karakterlerin.
Flawless victory.
Kusursuz bir zafer aldık.
Round 2.
Güzel.
Fight!
Şöyle bakayım. Ha, aynen bu şekilde kullanılıyor. Ki yüksek ihtimalle sanırım hani şey yapmamışlardır gibime geliyor ama. Hadi. Kaçarın yok Batman ya. Gel buraya. Şeydeki gibi Armageddon olması lazım sanırım. 3 boyutlu harita tasarımı tek kenarda falan olan.
Finish him.
Nasıl bir saniye? Ben finishimlerini bilmiyorum ki bu oyunu. İlk defa oynuyorum ben bunu. Neyse.
Scorpion wins.
Göstermiş oldum oyunu size. Bugünlük benden bu kadar. 2 hafta video atmadığım için hani bir şey olmuştu. Bir ufak saçma sapan kendi içimde yaşadığım durumlarım falan olmuştu. O yüzden bir iki hafta video atamamıştım. Şimdi tekrar düzenli video atmaya başlamak istiyorum. Ve gerçekten düzenli video atmaya başlamak istiyorum. Hani 1-2 gün arayla videoları atmaya başlayacağım. Spider-Man'i bu ay içinde kesinlikle bitirmek istiyorum. Çünkü Nisan'ın 3'ünde Last of Us geliyor ve ona başlayacağız. Eğer istediğiniz bir PS3 oyunu varsa onları bana yorumlarda belirtin. Hani serisini yapmamızı istediğiniz. Ki aklımda bir iki tane oyun var aslında. Infamous oyunlarına bir kere bakmak istiyorum. Neyse. Umarım bu rehber tarzında yaptığım video işinize yaramıştır. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz bir like'ınızı ve yorumunuzu esirgemezseniz çok memnun olurum ki bu beni algoritmada öne çıkarmak için çok büyük bir destek sağlıyor bana. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki